Esnaflarımız pazar hazırlığı yapıyor. iki Mart Cumartesi, hayırlı işler. Zeytinleri güzelce dizmişsin. Hacı teyze günaydın, kolay gelsin. Bakıyorum da hiç oğlunu yalnız bırakmıyorum maşallah. Çok çalışkansın ya maşallah.
Ne diyorsun oğlum ya?
Evde dursan ne yapacaksın değil mi?
Ha, evde ne edeyim be?
Senin beyin öldü mü?
Öldü.
Kaç sene önce?
Altı sene.
Ha, Allah rahmet eylesin. Tamam.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Günaydın beyler. Pala. Günaydın. Bugün erken gelmişsiniz.
Aynen. İkinci araba yolda geliyor.
Tamam. Günaydın beyefendi.
Günaydınlar, günaydınlar. Saygılar.
Araba bizi çarpmasın. Tezgah açacaksın daha.
Evet abi. Yeni geldik daha.
Abi sen Simav'dan mı geliyorsun değil mi?
Simav'dan geliyorsun abi.
Simav merkezde mi oturuyorsun sen?
Evet, merkezinde oturuyorsun abi.
Başka hangi pazarlara gidiyorsun?
Demirci, Si- Simav Pazarı, Emet Pazarı.
Ee.
Ondan sonra Çitgöl Pazarı.
Çitgöl'de hangi gün pazar kuruluyor?
Pazar günü.
Tamam. Hayırlı işler.
Tamam.
Ee. Para hayırlı işler. Dün sattın portakalları. Öyle mi? <laughs> Murat Bey.
Merhaba.
El cebinde dolaşıyor. Bir pazara tezgah hazırla biraz.
Yok, bir toptan dağıtıyoruz böyle.
Öyle mi?
Tabii.
O mu parakende satış yok mu bugün?
Var canım, olmaz mı ya?
He, çilek var mı?
Çilek yok. Sakat çilek.
Şey, Köprübaşı'nda çilek yok mu şu anda?
Haftaya ancak başlayacak. Şu anda yok.
He, tamam. <clears throat> E senin az ya bugün mal.
Şu an yok. Tamam.
Tamam.
Abi gene kaç tane marul, marul çok yeşillik.
Ha, az abi onlar ya.
Tezgah açtın mı görürsün ya. <laughs> O zaman yığılıyor tezgah.
Tamam. <laughs> Geldiğine değiyor mu?
Değiyor tabii, değmez mi ya?
elli kilometre, elli.
Değmez, değmese gelir miydi?
Evet, doğru söylüyorsun. Köprübaşı nasıl? Pazar.
Bura, burası daha iyi. Köprübaşı durgundur.
Öyle mi? Tamam.
Burası, burada müşteri daha iyi.
Senin burada belli bir potansiyelin var artık. Herkes öğren senin yerini.
Evet, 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 evet. Aynen öyle oldu.
Günaydın beyler, hayırlı işler.
Sağ olun efendim, sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı işler, cümlemize iyi günler olsun. Sağlıklı günler olsun.
Saat dokuza geliyor.
Gelsin abi.
E. <laughs>
Bizim pazarımız yeni daha.
Ha bundan sonra böyle bize para lazım değil mi yenge?
Allah olduğu kadar.
Aynen olduğu kadar.
Olduğu kadar olsun. Olmasa kalsın.
Günaydın.
Günaydın Sadık abi.
Karnabaharlarınız yine çok güzel ha. Vallahi şuna bak.
Karnabaharlarımız güzel ya.
Hiç leke yok.
Karnabaharlarımız taze, daha yeni kestik.
Senin adın Mustafa mıydı?
Mustafa abi.
Mustafa, bunlar senin kendi ürünün mü?
Kendi ürünümüz, kendi tarlamızın, kendi mahsulümüz.
Oo. Başka neler var tarlanda?
Lahana var.
Ha, lahana var.
Karnabahar var. Kırmızı lahana, beyaz lahana, ıspanak var. Ondan sonra nohutumuz var, kendi ürünümüz. Tarhanamız var, salçamız var.
Tarhana kaç lira?
Kabağımız var. Tarhana iki yüz elli lira kilosu.
He.
Kendi tarhana. Zaten biz yazın kırmızı biber salçası.
Getiriyorum ben, biliyorum, görüyorum seni.
Hepsi kendimiz yani. Kendi el yapımı. Gün salçası var.
Tamam.
Güneş salçası şöyle. Bunlar da kendi kendi salçamız.
Ha, bir dakika. Buna domates salçası mı bu?
Bu domates salçası, biber salçası da var. Şöyle açayım.
Kaç lira bu?
Bunun kilosu yüz yirmi lira.
He.
Şöyle.
Satıyorsunuz mu epey?
Baya, bayağı sattık ya. Bayağı sattık yani. Bu sene güzel yani.
Selendi pazarı nasıl?
Güzel ya. Selendi Pazarı da güzel. Güzel. Bir gün davet ediyorum.
Orada belli müşteriniz vardı sizi.
İnşallah buyurun gelin. Selendi Pazarı'na ağırlayalım.
Geleceğim bir gün. Buradan giden olsa aslında gideceğim de.
Evet.
Bayramdan sonra galiba, Ramazan'dan sonra.
İnşallah.
Orada.
Bayramdan sonra Kurban Bayramı'nda bizim köyümüzün şenliği de var. Oraya da davet ediyorum.
Anam kaçıncı gün?
Vallahi Kurban Bayramı'nın genelde üçüncü günü falan oluyor abi. Ama tam e, tarihi belli olmadı daha.
He, hangi, hangi köy?
Çampınar.
Tamam inşallah.
Selendi Çampınar Çamyayla Yörükleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak şenliğimize davetlisiniz.
Tamam inşallah.
Buyurun gelin İnşallah.
Tamam inşallah.